Bakın, bakın burada bir sütunumuz var. Sütunumuzun ilk önce kısa kenarlarını ölçmemiz lazım. Yani ilk önce bizim şuranın belirlememiz lazım, halletmemiz lazım şurasını ve e, sütunun diğer köşesini halletmemiz lazım. Bunları yaptıktan sonra sütunumuzun uzun alanını kalemimizle işaretliyoruz. İşaretlememiz de şu şekilde olacak. Açılarını aldıktan sonra şu tam duvarın kesiştiği noktayla çizgimizi koyuyoruz. Kalemimizi ve bir çizgi de buradan koyuyoruz. Bakın biz daha önceden koyduk. Sütunumuzu hallettikten sonra önemli olan diğer kısım artık çok basit. E, doğru bir açıyla uzun kenarı, uzun olan süpürgelik kısmımızı kesip yerleştiriyoruz. Bu kadar basit, bakın. Son derece net bir açı görüldüğü gibi. Aynen burada da yapmamız gereken sütunun diğer ucu ve duvar kenarımızı ölçtük ve aradaki mesafe. Bakın <clears throat> süpürgeli getirip direkt buraya koyuyor, koyarsınız. Sonra getirir süpürgenin uzunluğundan şu noktaya kadar, tamamen değil, şu noktaya kadar işaretini koyar. Sonra da e, kesim işlemini doğru bir şekilde yaparsınız. Bu önemli bizim için. Bir de <clears throat> önemli olan şu, bazen esneklik olabilir. Yani böyle e, süpürgenin genleşmesini düşünerekten daha fazla kesebilirsiniz.